E, Türkiye'yi bütün İslam ülkelerinden ayıran en önemli kavram laiklik aslında. Yani İslam coğrafyasında işte elli yedi ülkeden bahsediliyor. elli yedi ülkenin elli altısında anayasanın ikinci ya da üçüncü maddelerindeki temel vurgu ya İslam'a atıfta bulunur ya Kur'an'a atıfta bulunur. Mutlaka bir dini vurgu vardır. E, bunlar içinde dini vurgu olmayan tek ülke anayasasında e, Cumhuriyettir. Ki bizde de e, biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi üç anayasasında aslında devletin dini İslam'dır vurgusu vardır. O vurgu bin dokuz yüz yirmi sekizde e, çıkartılmıştır ve sonra da bin dokuz yüz otuzlar sonrasında laiklik kavramı öne çıkarılmıştır. Siyasal İslamcılar bundan inanılmaz derecede rahatsızlar ve aslında burada bir sistem değiştirme arzuları var. Ve tartışma bence e, anayasanın ilk dört maddesi değil onlar açısından. Yani şöyle çok ciddi bir tartışma var. Yani e, yazılarımda da kullanıyorum, başka bir yerde de, e, başka bir iki yerde de kullandım. Siz gökyüzündeki egemenliği yeryüzüne indirdiğinizde bir şeyle hesaplaşmış oluyorsunuz. Yani bugün meclisin arkasında yazan ne? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Siyasal İslamcılar bundan çok rahatsızlar. Siyasal İslamcılar yani kulun yurttaşa, milleti, ümmetin, ümmetin millete dönüşmesinden de rahatsızlar. İsmail Kahraman da bunun tipik örneklerinden bir tanesi. Şimdi yok diyorlar, yok öyle demedim, başka bir şey dedim. Ya İsmail Kahraman dediğin isim ve benzerleri bin dokuz yüz altmışlar sonrasında bin dokuz yüz yetmişlerde e, solcular altıncı filo defel derken e, solculara karşı mücadele eden Amerika'nın yanında duran isimler baktığında ve bunların kıbleleri işin doğrusu kendi dünyalarından baktığında bir sistemle hesaplaşmaya dayanan bir şey. O anlamıyla e, Kahraman'ın yaklaşımı, İsmail Kahraman'ın yaklaşımı, ben böyle demedim yanlış anlaşıldı dese de asıl tartışma laiklikte bitiyor. Şimdi laiklik normal olarak diyor ya İsmail Kahraman da, laikliği herkes kendisine göre yorumluyor ve bu yorumlamadan dolayı da e, işte
Ya laiklik herkese açık bir yorumda değil aslında, çok basit bir şey yani.
ya, ya
Hani size göre ve bana göresi de yok. Bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum.
Ya ben, bence, bence de yok. Ben yarın gazete pencerede bunu yazdım. Ya laiklik aslında değişen kavram, laiklik kavramı değil.
Yani Necdet Bey'e göre <laughs> laiklik, Ayşen Hanım'a göre yani böyle bir şey yok yani.
Tabii yok böyle bir şey. Bize göre bir ya, ya laik, laiklik aslında normal olarak baktığında devletin bütün inançlar karşısında eşit mesafede durmasıdır.
Ve mesafede durması aynen öyle ve özgürce yaşanmasına da.
Eşit mesafede durmasıdır. Önemli. Ya tabii ve e, laiklik o anlamıyla da baktığınızda <clears throat> aslında bütün inançların da özgürlüğünün de garantisidir.
Evet evet aynen.
Şimdi bu son derece önemli. Ama burada siz E, dini e, bir iktidarı hayal ettiğinizde, onu kurguladığınızda herhangi bir dini, bunun adı ne olursa olsun, onu tasarladığınızda bir tarif yapmak zorundasınız. Tarif yaptığınız andan itibaren de devletin o hakem rolü ortadan kalkıyor.